Televizyonda izliyor musun? Çok
Çocuklar kaç oradan abi.
Ben çocuk muyum? Ben bir büyük adamım.
Ha, Lila da nerede?
Arkadaşlarınız
Bak Allah geçim baktı versin deyin bakayım.
Sulu gözünden demin ağlıyor banyoda.
Buzlukta su var, ver hemen onu.
Mücella ağlama. Tamam. Mücella ağlıyor.
Bana ha.
Kuru kuru yağlar.
Hadi öpenler böyle dışarı alayım. Dışarıdakileri de içeri alayım.
Doğru söylüyorsun.
En ufak.
Hadi.
Öpenler dışarı.
Kuru kuru yağlanmıyor. Ben kalabilir miyim?
Beş lira para ver.
Abi ben kalabilir miyim?
Öpenler dışarı.
Ben kalacağım.
Sırayı kaybetmeyin.
Gel sen ekmeğini bırak.
Sen de sırayı kaybetme. Gel.
Sırayı kaybetmeyin. Benim
Ne veriyorlar belediye yemeği.
Banu Hanım lütfen kameranın kaçar mısınız? Ablam yapma. Yarın bugün izleyeceğim.
Kuru kuru yağlanmaz şarkı.
Ağlamak yok.
Bekle açayım hemen
Allah geçim versin, geçinsin.
Allah geçim versin.
Allah.
Hadi be gönül be.
Çıkın çıkın.
Buna şey yaparsın, şarkı koyarsın.
Ay Sevda teyzesi yürü.
O zaman ne diyoruz? Gitti de gitti.
Geç lütfen.
Sevgilim gitti.
Hadi.
En son anne, hepsi yengem.
Aha.
En sona bırakıyor bunlar kendi ağlıyor.
Bana bana lütfen eşlik eder misiniz?
Ayşen nereye gitti be ya?
Ağlarsa anam ağlar
Babası da geldi.
Kız hiç ağlamıyor ya. Nasıl gaddar bir kız ya. Çok gaddar bir kız ya. Hiç ağlamıyor.
Anam babam varsa
Başladı.
Sakın unutma. Değil mi?
Bari yarın beş tane ekmek al.
Allah geçim bahtı versin ya Rabbim.
Sude.
Ağlamak yok Sude.
Ne bir daha söyle bakayım. Kızın adını bir daha söyle.
Sude.
Sude. Hadi bakalım.
Sude.
Sude.
Yarın yanındayım anam.
Öbür gün?
Ha?
Abi Kemal
Kalkacak İlayda yok.
Öbür gün öbür gün de
Ağlarsa anam ağlar. Ben diyorum ki sesi çirkin diyorum bak. Anam ağlar.
Hani amcalarım nerede?
Bir kalkacak saat dokuzda İlayda yok.
Hadi öpenler dışarı.
Bir kalkacak P U B G izleyen yok. Bir bakacak saat.
Abi İlayda ne oldu İlayda sen giderken deli oldun.
Bunu çok iyi yaptırmışsınız siz.
Ay gır gır geçiyor kız anne.
Vallahi çok iyi olmuş. Arkadaşlar. Lütfen artık herkesi ağlama moduna sokabilir miyiz? Ağlayın artık.
Ama çok ayıp bak. Bunu ben YouTube'da paylaşacağım. İnsanlar ağlamadı bak bilmem ne. Lütfen istemiyorum. Şude. Sen bir daha söyler misin kızın ismini?
Sude.
Sude.
Ablam sen burada otur ağlayamıyorum.
Gerçekten şakayı bırakın da vallahi ağlamayacağım.
Hani Cavitler enişten gelsin. Sametler nerede? Enişteni çağır. Sametleri çağır.
Saygı.
Doldurdum doldurdum.
Saygı. Annenin hareketini yapma.
Yeter bak düştü şimdi.
Sızlamak yok.
Susun artık onu. Bırakın da ağlayamıyor.
Ay vallahi sana var ya bir rahat ağlatmıyor karılar ya.
Konsantre mudur nedir o, ağlamıyorum şu an.
Ben ağlıyorsunuz, güldürüyorsunuz bizi gene yarıda.
Ama siz ikiniz de ağlamak yok. Kofti yani ağlamış gibi yapıyor. Yapmayın ağlayın.
Ağlarsak kimse tutamaz.
Sakın tükürük sürmeyesin gözüne.
Ay şey yapayım, sulan sulan hazırladım akşamdan.
Bence hiç ağlama. Sen.
Ha, gidiyor.
Değil bu değil. Çirkin mi ağlıyor? Çirkin mi ağlıyor? Anam başladı. Anam başladı. Susun ama bak kızım. Annem de başladı.
Şimdi birden roman havası bir giriyor kayda. Seni bırakıyor ağlama.
Anneni ağlatıyordun ya. Ağlama zaten ağlama. Dur kızım. Acık acık ağla acık. Beş, beş diyor mu? Beş.
Benim değil.
Bozuyor bunlar be bak. Ağlayacaktım tam geriye kaçtım.
Ben bak şimdi bak. Sevda'ya bakıyorum ya ağlıyor.
Teyze sesini alsınlar. Ben
Bana bakıyorum gülüyor.
Ama çıkını gülüyor tam şöyle gülüyor tam.
Ha yok mu dışarıda insanlar?
Gelmiyorlar.
Cavit nerede?
Kayın abi çağırayım.
Kardeşler.
Ben şimdi nasıl
Çok ağlayacak.
Bana bak.
Hadi.
Hadi
Şimdi on dakika sen on dakika o bir yapacak şimdi.
Üç kere yapacağız sonra dördüncüye bağlı.
Bir yapacaklar da çıkışımız.
Çıkarken
Sarılın çok sarılın. Sıkı
al çıkarken böyle tabii geçecekler ya suyu devirmesin.
Geldim işte beni. Ya susun artık.
Sen de salla.
Kız ağlamıyor.
Uşağı bağlayacak.
Rahmetlikine de görür.
Hadi.
Hadi
Hadi bir fark tamam.
Sıkıyorum kendimi ağlıyor.
Kalk Ayşe. Kalk.
İlayda. İlayda.
Öpüşün anne.
Hadi Sude git de vuralım kafamızı yatalım artık be kardeşim. Ama bu ne ki? Millet de yatacak, alan da yatacak. O da sizi bekliyor.
Bozma şu ortamı be.
Ya bırak ağlamasınlar be abla.
Siz de geçin Ayten.
Bak anam ekmek de gönderiyor sana.
Azıcık böyle gel döşekleri atsın insanlar.
Yersin.
Ne diyorsun oğlum sen kafamı
Bari peynir de koysaydın oraya.
Ya susun artık da ağlama acıkını be. Ağız tadıyla ağlama bırakmışlar.
Kalkın kızlar kızlar. Kim kalıyor kim kalıyor? Hadi kalkın öpüşün.
Hadi İlayda sen kalk. Su var.
Ağlama. İlayda ağlama bak İlayda.
Suyu dökmez kız.
Seni göreceğiz şimdi.
İlayda yarın geleceksin ya. İlayda.
Zeytin peynir.
Hep birlikte. Amin.
Ekmek domates.
Seni göreceğim şimdi bak ya.
Ha düğünde gördük seni.
He. Geliyor.
Allah seni kahretmesin ya. Sen nasıl bir kızsın ya.
Harbiden kızım sen hasta mısın nesin ya?
Çağlar şimdi.
Kızıma geçin bak.
Aha.
Ağlamadın mı o kadar?
Başla.
Burada burada. Vallahi helal olsun, senden korkulur.
Çocuğa gösterin Emrah.
Çocuğu da çevir. Çocuğu da çevir.
Doğru dön.
Ha? Sağdan koyuluyor.
Sağdan
Çek. Bağlama baba.
Dua et. Bismillahirrahmanirrahim. Abla. Geçin baktı versin.
Evet. Bir daha baba.
Üçüncü kat böyle aldır.
Çek.
Hadi bir kere daha.
Bak olayı. Çocuğa bağla tamam.
Ecari mi çekti o, ne yaptı?
Vallahi ben anlayamadım. Ecari çekti.
Ben böyle gelin altı görmedim.
Saat on iki geçti ya, buralarda bir şey var. Herkes uğradı şu an.
İleride ayıp size de arkana bakma, tamam mı?
Hani filmin
Ben diyecektim bunu.
Bakın.
Ben
Baba gel.
Çocuğuma.
Sıfır at şundan be. Sıfır at be.
Bir şey kalmış.
Sıfır at diyorum ben sana. Sıfır at, sıfır. Sıfır. Sıfırlar Tayyip Erdoğan gibi altı değil mi?
Ver ver ver. Ver.
Şöyle yapalım.
Ver ver. Ağlatma onu, ver ver.
Ben seni ağlatırım.
Kamera görüyor abi.
Ağlatma.
Tamam mı? Ha? Tamam mı?
Yanımdan ayrılma lan benim, gel buraya gel.
Hadi sen de çocuğumu kırma be ya.
Hadi bakalım be.
Anne!
O bir dakika bir dakika. Kapıda biz de varız. Biz sayılmıyoruz mu?
Hadi.
Anne terliklerimi ver artık.
Sağ ol, aldım gelinimi.
Evet.
Aldım gelinimi gidiyorum. Bir şey yok.
Sen alamadın bak haberin olsun.
Allah'a şükürler olsun. Allah çocuğumla gelinime geçin baktı versin.
Allah için bahtı versin.
Hadi Allah geçim güzel.
Yarın akşama bekleyeyim seni kameracı.
İnşallah abla.
Yarın erken gel.
Tamam abla.
Arkana bakma Sude.
Araba nerede? Abi buradan çıksın. Gel gel.
Dur ben arkana geçeyim senin.
Hadi geç. Geç. Arkama geç.
Yok be rahat ol be.
Hadi düşmeyelim. Hadi bakayım. Ben sana yol vereyim.
Ben ışık tutun böyle.
Ya ben seni tutayım rahat ol.
Hadi ben sana yol vereyim.
Araba nerede?
Ne orada beyaz araba.
Sude'ye buradan
Dur aga yavaş tamam.
Demire borcum var.
Yavaş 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 yavaş.
Bu yana tutun, bu yana acık bir şey.
Buraya geçin aga.
Tamam.
Yere ayarlayın ona göre takılmasın.
Gel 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 gel.
Bu yan tarafı mı açayım acaba?
Yok yok ortadan ortadan.
Hadi Kadriye sen bakacaksın kendine.
Arası yollasana. Buradan buradan aga. Buradan arkana bakma kızım.
Aa, sakın Sude bakma.
Arkana bakma lan. Hadi.
Hadi bakalım damat.
Çek çek.
Hadi.
Geçin versin.
Hadi.
El sağlatla, el sağlatla.
Aa, el sallamasın Sude, arkasına bakmasın Sude.
Sude arkana bakma sen.
Arkana bakma, önüne yürü.
Ön otur sen.
Aras.
Hadi tamam.
Aras.
Örtün kapağı şimdi.
Ver bana.
Atilla kardeşim Ha,
Yok.
Al
Tanju en sonu.
Hadi bakalım.
Erken mi daha be ya? Yavaş Tanju. Hadi Allah razı olsun senden de.
Yasin.
Hadi.
Hadi dolun şimdi. Hadi dolun gidin. Hadi artık. Hadi sıkıştı galiba. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun.
Su dökecekler. Çıkar.
Aa, hadi su.
Suyu. Allah.
Hadi su nerede? Banu.
T T döküyor döküyor hadi.
Ters çevir hemen otur üstüne.
Aa!
Üstüne neden oturuyorsun?